Arkadaşlar selamlar. Dün akşamki korkunç <laughs> havadan sonra bakın biz de yola çıktık. Gördüğünüz gibi çok fazla bir zorluk çekmiyoruz. Tıngır mıngır gidiyoruz. Ama ne yazık ki hava kafadan geldiği için yelkenleri kullanamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ya şu usturmaca da hep gözüme takılıyor arkadaş. Şunu sildim sildim çıkmadı ya. Asit lazım yani. Onun için de Selim abi lazım. <laughs> Selim abi bu konularda uzmandır yani. Ya arkadaşlar öyle tıngır mıngır ilerliyoruz işte. Dün burada çok sert bir hava varmış. Yani belli zaten yani baksanıza abi. Dalgası hala bitmeden biz hemen yola çıktık. Vakit kaybetmek istemiyoruz. Buradan direkt şeye ineceğiz. Korfu'ya ineceğiz. Korfu'daki güzel havayı o arayı kaçırmak istemiyoruz. Hadi bakalım. Selametle. Tüm deniz emekçilerine selamlar, saygılar.